Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hazır tatlılar serimizden devam ediyoruz. Doktor Oetker'in çikolata parçacıklı kurabiyesini deneyeceğiz şimdi de. Tarife ek olarak tereyağı ve bir buçuk yemek kaşığı süt diyordu. Onları ekledim. Bir de karıştırma kabımızı önümüze alıyoruz. İlk olarak kutumu açıyorum. Ve içinden bir poşet çıktı. Paketimizi çıkarttık ve açıyoruz. Şöyle karıştırma kabımıza döküyoruz. İçine altmış gram kadar tereyağı diyordu. Oda sıcaklığında. Ve bir buçuk yemek kaşığı sütümüz vardı. Onu da ilave ediyorum. Mikserinizin hamur karıştırma kısmıyla ya da elinizle güzel bir şekilde karıştırabilirsiniz. Benim yağımın içi biraz donuk olduğu için elimle karıştıracağım. Şöyle göstereyim hamurumun son halini. Tabağımızdan alalım. Rulo haline getir diyordu. Şöyle rulomuzu yaptık.
Tamam.
Şöyle dilimledik. Elimle de hafif toparlıyorum. Şöyle şekillerini. Ve bunları sırayla tepsime diziyorum. Şöyle gördüğünüz gibi sekiz tane çıktı. Zaten kutunun üstünde de sekiz ila on adet arası diyordu. Şimdi önceden ayarladığım yüz seksen derece fırında on ila on iki dakika arası, yani üzerleri kızarana kadar pişireceğim.
Gördüğünüz gibi fırından çıkarttığım cookie'lerim hazır. Şöyle göstereyim sizlere. Bir tanesini de şöyle açalım. Bence gayet yeterince çikolatalı ve güzel gözüküyorlar. Hemen tabağıma alıp geliyorum. Gördüğünüz gibi son hali böyle parçalamıştık da. Son olarak tekrar kutusunu göstereyim sizlere. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha farklı videolarla görüşmek üzere.